Merhabalar sevgili Gazete TV izleyenleri. Bu haftaki İnci Gül'le Biz Bize programının konuğu Avukat Enes Şahin. Enes Bey aynı zamanda bizim gazetemizin de, Gazete Gazetesi'nin de köşe yazarlarından. Adana'da epey tanınmış bir avukattır genç olmasına rağmen. Bu haftaki konumuz da özel üniversiteler, vakıf üniversitelerinin koronavirüs nedeniyle sözleşmeleri nasıl bir etkisi oldu onu konuşacağız kendileriyle. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bu sizinle üçüncü canlı yayınımız.
Evet.
Ancak yine de sizi izlemeyen izleyicilerimiz vardır. Onlar için tekrar kendinizden bahsedebilir misiniz? Enes Şahin kimdir?
Evet. Avukat Enes Şahin, Adana Barosu avukatlarındanım. Adana Barosu'nun bulunduğu şehirde avukatlık yapıyoruz. Aynı zamanda Adana Güney Rotary Kulübü üyesiyim. Geçmiş dönem başkanıyım. Daha önce İncigül Hanım'la beraber 8 Mart'tan önce kadın haklarıyla ilgili bir canlı yayın yapmıştık. Bugün de dünyayı da etkisine alan koronavirüsün özel okul ve vakıf üniversiteleri sözleşmelerine etkisi hakkında güzel bir canlı yayın yapacağız umarım.
Evet, inşallah. İlk sorum, hemen başlayalım. Türkiye'de 10 Mart'ta görülmeye başlayan covid19 vakalarına karşı alınan önlemler çerçevesinde ülkemizde birçok sistem aksamış, bazıları ise durma noktasına gelmiştir. Bunların içerisinde en önemlilerden birisi de yüksek öğrenim sistemi. Türkiye'de bulunan 207 üniversitenin 123'ünde uzaktan eğitim sistemi korona öncesinden kurulmuş olduğu için fazla bir sorun yaşanmamış gözüküyor. Ancak geriye kalan 84 üniversitede bu sistem korona sonrasında oluşturulmaya başlandığı için bir takım aksaklıklar yaşanıyor. Bu çerçevede birinci sorum şu: korona sonrası tüm öğrenciler evlerine, köylerine döndüler. Birçok fakir öğrencinin bilgisayarı yok bile. Olsa bile köyde internet yok maalesef. Birçok köyümüzde internet yok. Bu öğrencilerin hukuki açıdan durumları ne olacak?
Evet. Maalesef ülkemizde ve dünyamızda Covid-19 istisnaları ayrı tutarsak hemen hemen bütün sektörleri olumsuz yönde etkiledi. İşçiler de etkilendi, işveren de etkilendi, okul da etkilendi, öğrenciler de etkilendi, veli de etkilendi. Tabii bu etkinin olumsuzlukların bir nebze de orada olsa giderilmesi gerekmektedir. Biz burada bugün bu özel okullar, vakıf üniversiteleri, özel üniversiteler, özel anaokulları, özel eğitim kurumları, hani bunlarla ilgili bu olumsuzluklardan veli ya da öğrencinin hani en azından zararı neresinden dönse kârdır başlığı adı altında hani ne gibi hakları olduğu hususunu değerlendireceğiz. Sizin dediğiniz gibi bu internetsizlikten dolayı mağduriyet yaşayan tabii ki birçok üniversite öğrencisi, lise öğrencisi ortadadır. Bununla ilgili ne gibi hakları var? Ben buna değinmeden önce kısaca bu sözleşmelerin ne gibi haklar verildiği konusunu değinmek istiyorum. Bununla ilgili de bir sunum hazırladım. Bununla ilgili kısa kısa başlıklar adı altında değerlendireceğim. Özel okulların ve vakıf üniversitelerinin yapmış olduğu sözleşmeler hukuk bakımından iki hukuk dalında ilgilendiriyor. Hem idare hukuku hem de özel hukuk alanında. İdare hukukunu ilgilendiren alanları ÖSYM ile beraber özel üniversiteleri, vakıf üniversitelerine sınavla yerleşimler söz konusu. Bu sınavın sınav sistemleri, okulların verdiği not sistemleri, okullarda uygulanan disiplin cezaları uygulama bakımından idare hukuku alanına girmektedir. Ancak okullara kayıt sırasında okulla veli ya da öğrencinin yaptığı sözleşmeler özel hukuk alanına girmektedir. Özel hukuk alanında da tüketici hukukunu ilgilendirmektedir. Şimdi biz burada tüketici kanunundan biraz bahsetmemiz lazım. Çünkü bu sözleşmeyle yapılan hak ihlallerinde benim düşünceme göre izleyeceğimiz yol tüketici kanunundan geçmektedir. Şimdi tüketici kanunu madde 2'ye göre tüketici kanunu her türlü tüketici işlemiyle tüketiciye yönelik uygulamaları kapsamaktadır. Şimdi tüketici kanununda tüketici ile sağlayıcı arasında sözleşme tüketici sözleşmesidir. Şimdi bizim konumuzda geldiğimizde burada okul hizmet sağlayan kişi olduğundan sağlayıcı durumunda. Öğrenci veya veli bu hizmetten yararlanan kişi olduğundan tüketici konumunda. Bunların arasındaki yapılan sözleşme de tüketici sözleşmesidir.
Evet.
Burada öğrenci veya veli bu sözleşme gereğince okula bir ücret ödemektedir ve bu ücret karşılığında da okuldan bir eğitim talep etmektedir. Şimdi okullarla yapılan bu sözleşmelerde okullar tercih edilirken okulların sunmuş olduğu bazı alternatifler söz konusudur. Örneğin şimdi özel üniversite, özel okullarda veli ya da öğrenci okula gittiğinde okuldan eğitim dışında örneğin sosyal aktivitelerde ne gibi olanaklardan yararlanacağı, basketbol, futbol, handbol, sanatsal aktiviteler yer almaktadır. Resim, müzik ve diğer hani yüzme ve hobi gibi alternatifler öğrenci ya da veliye sunulmaktadır. Burada bu şekilde öğrenci ve veli okulu tercih ederken onlara sunulan imkanların hepsini bir bütün halinde göz önüne alarak değerlendirmektedir. Hani bu okulu, bu üniversiteyi, burayı tercih etmemizde Ne gibi bize olanaklar sağlıyor? Aynı zamanda bazı okul ya da eğitim kurumlarında hizmet olarak eğitimin dışında servis ücreti, yemek ücreti gibi ücretler de okulda talep edilmekte ve bu hizmetler de sözleşmede yer almaktadır. Şimdi şu anki içinde bulunduğumuz durumdan ötürü bu gibi hizmetlerin hepsi tamamen durdurulmuştur. Bundan dolayı da biz yine tüketici kanununa gidiyoruz. Şimdi tüketici kanununda 13. maddesinde ayıplı hizmet dediğimiz bir durum düzenlenmiştir.
Hı hı.
Ayıplı hizmet sözleşmede belirlenen süre içerisinde hizmetin başlamaması.
Çok özür dilerim.
Evet.
Siz tekrar edersiniz kaldığınız yerden.
Evet.
Peki sözleşme, hani üniversite kendini koruyarak aslında sözleşme yapıyor. Her kurum kendini koruyarak sözleşme yapıyor.
Evet.
Yani bu tüketici haklarına giren, yani bu maddeyle ilgili onlara herhangi bir yaptırım uygulanabiliyor. Yanlış mı anlıyorum?
Şimdi benim yaptığım çalışma neticesinde şu sonuca eriştim. Şimdi tüketici kanununda 13. maddesinde ayıplı hizmet düzenlenmiştir ve ayıplı hizmeti şu şekilde belirtiyor. Diyor ki ayıplı hizmetin uygulanabilmesi için sağlayıcının bir kusurunun olması zorunlu değildir. Yani sağlayıcı benim kusurum yok, ben bu sorumluluktan kaçınabilirim diyemiyor. Çünkü bu madde şu şekilde diyor. Sözleşmede belirlenen süre içerisinde sözleşmenin başlamaması ya da sözleşmenin başladıktan sonra da başlangıçta sunulan özellikleri taşımamasında sağlayıcı kusurlu olmasa dahi sorumluluktan kurtulamaz diyor.
Her şekilde sorumlu.
Bu madde kapsamında değerlendirdiğimizde her şekilde sorumlu olduğu sonucu ortaya çıkıyor. Şimdi ayıplı hizmeti değerlendirelim burada. Şimdi ayıplı hizmette bir takım unsurlar söz konusu. Diyor ki sözleşmenin belirtilen sürede başlamaması ya da devam ettirilememesi. Şimdi bu Covid'den dolayı Mart ayından bu yana eğitim hizmeti okuldan kaynaklı olmayacak bir şekilde durdurulmuş bulunmaktadır.
Evet.
Ancak şimdi bu madde kapsamında söylenen şu şekilde süresi devam ettirilememesi diyor. Yani şu an öngörülen Milli Eğitim Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre okullar 1 Haziran tarihine kadar durdurulmuş bulunmaktadır. Yani burada nereden baksanız en azından bir 2,5 ay boyunca eğitim hizmeti askıda bulunmaktadır. Bundan dolayı da süre yönünden şu an eğitimi ayıplı hizmete sokabiliyoruz bu kanun kapsamında. Ayrıca bu maddenin bir diğer unsurunda hizmetin taraflarca kararlaştırılan özellikleri taşımaması. Şimdi eğitimin öğretimin durmasıyla beraber bu sözleşmede kararlaştırılmış bir hizmet var ve bu hizmet diyor ki hizmet sözleşmesi yapılırken okul veya okulla öğrenci veya veli arasında biz size haftanın şu kadar saati ders olanağı sunuyoruz, şu kadar saati sosyal aktivite sunuyoruz.
Yemek servisi veriyoruz, hizmet servisi veriyoruz. Okulun bütün olanaklarından eksiksiz olarak yararlanabiliyorsunuz.
Evet.
Ancak şu an yapılan uzaktan eğitimle beraber burada sözleşmede belirtilen şartların hemen hemen %80'i sağlanamamaktadır. Sadece eğitim yönünden bir nebze de olsa durum giderilmeye çalışılmaktadır.
Hı hı.
Yani burada ayıplı hizmetin iki unsuru da birden oluşmaktadır. Şimdi az önceki sorunuza binaen zaten ayıplı hizmetin bazı bir takım kendine özel nitelikleri var.
Hı hı.
Ayıplı hizmet kanundan doğan bir haktır. Tüketici kanunundan doğan bir haktır. Ve bundan dolayı da nispi emredici hükümlere sahiptir. Bu ne demektir? Bu şu şekildedir. Okul öğrenci veya öğrenci ile veli veya öğrenci ile arada sözleşme yaparken bu hakkınızı ortadan kaldıracak bir sözleşme maddesini sözleşmeye ekleyemez.
Evet.
Eklese dahi o madde geçersiz sayılır. Çünkü kanun sözleşmeden daha üstündür. Siz kanundan doğan bir hakkı sözleşmeyle ortadan kaldıramazsınız. Yani şu an bir hizmet söz konusu
Hı hı.
öğrenci veya veliyle okul arasında. Ancak bu hizmette aksamalar meydana geliyor. Okul size sözleşmede ben hiçbir şekilde sorumluluktan kurtulabilirim, bununla ilgili madde ekleyebilirim, bunu diyemez.
Peki öğrenciler şu anda eğitim alamıyor. Uzaktan da eğitim alamıyor varsayıyoruz. Birçok üniversitede zaten uzaktan da eğitim yok.
Evet.
Peki öğrenci parasını geri iade edilmesini talep edebilir mi bu durumda?
Evet. Şimdi tüketici kanundan meydana gelen bu aksamalardan dolayı kanun tüketiciye bir takım seçimli haklar tanımaktadır. Bu haklardan bir tanesi de ayıp oranında bedelde indirim isteme hakkı. Şu an hizmet sağlanıyor uzaktan eğitimle beraber. Ancak normal şartlarda okul öğrenciyle sözleşme yaparken eğitimin belli saatlerde belli aralıklarda verildiğini öğrenciye taahhüt ediyor. Hizmet bu şekilde sağlanıyor.
Onun dışında barınma,
Onun dışında yurt eğitimi olanlarda bazı okullar yurt ücretlerini peşin almaktadır. Servis ücretlerini peşin almaktadır.
yemek.
Yemek, kırtasiye masrafı adı altında ücret almaktadır. Sosyal aktivite başlığı adı altında ücret almaktadır. Ve eğitim ücretleri. Şu an uzaktan eğitimle beraber normalde günde okul o gün 6 saat eğitim verecekken, 7 saat eğitim verecekken uzaktan eğitimle beraber bu eğitim saati belki de günde 3 saate düşürüldü. Bununla ilgili de aksamalar meydana geliyor. Şimdi burada tüketiciye bir takım seçimlik haklar tanınıyor. Örneğin burada eğitimde meydana gelen verdiğiniz bedel karşılığında hizmetin tamamını alamamanızdan dolayı bedelde indirim hakkına sahipsiniz. İndirim isteme hakkına. Aynı keza servis ücreti, yemek ücreti bu tür hizmetlerden zaten şu an hiçbir şekilde faydalanılamıyor. Çünkü şu an öğrenci evde uzaktan eğitim alıyor ama ne servise biniyor, ne yemek yiyebiliyor, ne aktivitelerden yararlanabiliyor. Burada Kullanamamış, yararlanamamış o bir haktan dolayı okula ödenmiş bir ücret bulunmaktadır ya da ödenecek bir ücret bulunmaktadır. Bununla ilgili de bu bedelde indirim isteme hakkına sahiptir.
Evet.
Aynı zamanda buradaki süreçte hizmetin yeniden görülme isteme hakkı da mevcuttur. Hatta Milli Eğitim Bakanı da bir açıklama yaptı. Yazın okullarda telafi eğitim başlığı adı altında eğitim verileceği konusunda.
Evet, hatta bütün öğrenciler de sınıfı otomatik geçmiş olacak.
Yani tabii öyle kıstaslar konuldu vesaire.
Hı.
Şimdi öğrenciler sınıfı geçecek ama sınavlar söz konusu, üniversite mezun olma aşamasındaki öğrenciler söz konusu. Şimdi bu konularla ilgili şöyle bir durum söz konusu olacak. Okul şu an bazı hizmetlerden öğrenciye hizmet veremiyor ancak yazın telafi eğitimlerle beraber şu anki verilememiş olan hizmetler verilebilirse ve veli ya da öğrenciden ek bir ücret talep edilemezse okul burada hizmetin yeniden görülmesini sağlamış olabilecektir. Ondan dolayı tüketicinin bu yeniden görülmesini isteme hakkı da söz konusu olabilir. Şimdi genelde bana da şu konuda çok iki soru geliyor. Hani sözleşmeyi direkt feshetme hakkı var mı?
Hı hı.
Ya da okuldan tazminat isteme hakkı var mı diye.
İşte tam da ben ona yakın bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Öğrenci son sınıfta. Belki de bu yıl bütün derslerini verip mezun olacaktı ve işe başlayacaktı. Şimdi bir yıl sonra işe başlamak zorunda kalacak. Bu nedenle o öğrenci üniversiteden hakkını talep edebilir mi?
Burada tabii ki bir mağduriyet söz konusu olacaktır illaki. Şimdi bu tazminat kısmına değinecek olursak şu şekilde.
Yani ona bir bedel ödenecek mi? Veya nasıl?
Tüketici kanununa göre ayıplı hizmetten dolayı tazminatı talep edemiyorsunuz. Burada hani bedel iadesi ya da hizmetin yenilenmesi talep ediliyor ama borçlar kanununa göre, yani genel hükümlere göre bir tazminat talep edebilme hakkı söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ama tazminat talep edebilmek için bizim hukukumuzda şöyle bir durum söz konusu. Bir kişinin tazminat talep edebilmesi için bir mağduriyetin olması lazım ekstradan. Yani bu mağduriyetten dolayı bir zarar tazmini söz konusu olabilir. Hani öğrencinin okuldan kaynak, bu şimdi normalde ayıplı hizmette okulun az önce söylediğim gibi bir kusurunun olması söz olmaması da olabilir. Yani sorumluluktan kurtulamaz yani kusurum yok diyerek. Ama tazminat olaylarında okulun bir kusuru yoksa tazminat talep edemezsiniz. Şimdi tazminat kusura dayanan bir olaydır ama. Diğer ayıplı hizmetten farkı odur. Tazminatta kusur söz konusudur. Hani okul, örneğin uzaktan eğitim, az önce ilk sorduğunuz soruda okul internet sistemini kurmamış olanlar ya da uzaktan eğitim sistemini kurmamış okullar mevcuttur.
Evet.
Bütün okullar kurmuşken okul ya da üniversite, diğer okul ve üniversite bu hizmeti kurmamışsa, eksik kurmuşsa, hizmette aksaklıklar varsa o takdirde tazminat isteme hakkı verecektir veli ya da öğrenciye. Çünkü orada artık uzaktan eğitim de yapılamamış. Orada tamamen bir zarar söz konusu oluyor. Orada o ayıplı hizmetin yanında tazminat hakkı da tanımış olacaktır. Bu sözleşmeyi feshetme olayına gelirsek de sözleşmeyi feshetme olaylarında genelde daha çok hizmetin tamamen verilememesi gibi durumlarda hani öneriyoruz. Hani bu sözleşme, buna ben en çok örnek şunu veriyorum. Anaokulu sözleşmeleri, hani özel anaokulları. Şimdi üniversite ya da okullarda, liselerde, ortaokullarda uzaktan da olsa bir eğitim söz konusu.
Evet.
Ancak özel anaokullarına baktığımızda velinin özel anaokulunu tercih etmesinin nasıl nedeni orada çocuğunun ikili ilişkilerinin gelişmesi, yemek alışkanlığını kazanması, tuvalet alışkanlığını kazanması, paylaşma alışkanlığının kazanması. Hani burada bunlar uzaktan eğitimle sağlanamayacak hizmetler. Yani siz burada okul uzaktan eğitim vererek veliye ödev vermiş oluyor. Burada çocuğa ödev vermiş olmuyor. Ama velinin okul tercih etmesinin nedeni çocuğunun başka türlü gelişimini sağlamak. Bundan dolayı yani özel okul ya da vakıf üniversitelerinden farkı özel anaokullarının hizmetin tamamen verilememiş olması durumu.
Evet.
Bundan dolayı özel anaokullarında daha çok sözleşmeyi feshetme durumu söz konusudur. Yani bu bahsettiğimiz durumlar özel eğitim kurumları için de geçerli.
Ama şimdi yani mücbir bir neden var. Onlar da vermemek için uğraşmıyor sonuçta.
Evet.
Yani büyük bir problem. Her türlü sağlık açısından böyle bir önlemin alınması gerekiyordu. Yani anaokulları bence bu kapsamın dışında tutulması gerekmez mi?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Tüketici kanununda tüketici ve sağlayıcı tanımlanırken bir tarafta hizmet alan tüketici, diğer tarafta da hizmet veren sağlayıcı söz konusu. Bu hizmet veren kişi de ticari işlerle uğraşan kişiler. Yani bir nevi burada okul tacir o aslında.
Evet.
Ve basiretli bir tacir bu tür durumlarda artık bir tarafa sorumluluk yükletilecek kişi olacaktır. Çünkü şu şekilde de durum bir söz konusudur. Hukuk ve hakkaniyet gereği değerlendirecek olursak anaokulunda giden örnek verdiniz. Çocuk anaokuluna gitmiyor. Hiçbir hizmet almıyor. Velinin buna ücret ödemesi söz konusu olması da veli açısından orantılılık ilkesi gereği hakkaniyetsizlik olmaz mı?
Yani ama sonuçta düşündüğümüzde her şey normale döndüğünde baki kalmayacak mı bütün hakları?
Tabii ki. Şimdi bundan dolayı bu haklar telafi edilmediği zaman artık Bunları talep edebilme hakkı oluşacaktır.
Hı hı.
Ben zaten bu konularla ilgili son araştırma...
Çünkü yani izleyicilerimiz de yanlış anlayıp da hemen gidip anaokullarına dava açmaması gerekir yani bu anlamda.
Tabii. Kesinlikle.
Bunu da düzeltmek gerekir aslında.
Tabii ki. Şöyle zaten benim özellikle tavsiyem bu süreçte şudur ki bu eğitim öğretim yılı bitmeden hiçbir şekilde bir işleme başlanılmaması. Çünkü şu an olağanüstü bir süreçten geçiyoruz ve gerek değil Türkiye, dünyada emsal olmayan davalar olacak bunlar. Çünkü ilk kez açılacak ve dünyaya ilk kez başına gelen bir olay. Bundan dolayı en azından şu içinde bulunduğumuz yıl sona ererse okullar nasıl bir telafi yoluna gidecek? Devlet bu işe el atıp herhangi bir mağduriyet giderebilecek mi? Bunun aşamalarını beklemek lazım. Çünkü belki de yazın okul şu anki veremediği hizmeti verecek ve hiçbir ücret talep etmeyecek ya da okul daha farklı şu aşamaları giderecek hizmetler verecek. Yani ondan dolayı şu aşama en azından bir bu eğitim öğretim yılı bitirmeden hukuki yollara girilmemesi taraftarıyım ben de.
Bunun dışında bir de özel ve vakıf üniversitelerinde çalışanların durumu da belirsiz aslında. Şu anda devletimiz tamam işten çıkarılmayacak dedi ama baktığımızda bu kurumlarda şu anda herhangi bir ücret alamıyor kimseden. Alamadığı için de bu personelini nasıl istihdam edecek?
Evet. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki şu anki bulunduğumuz süreçten dolayı en başta da söylediğim gibi işçisi de mağdur, işveren de mağdur, okul da mağdur, öğrenci de mağdur, veli de mağdur. Buradaki amaç minimum mağduriyet sağlayabilmek.
Hı hı.
Şimdi okul öğrenciden ücret alamadığından dolayı çalışanın ücretini ödemiyorum diyor ama şimdi burada yine ben şunu söylemek istiyorum. Burada okul güçlü suje. Burada orada okul burada tacir. Öğrenci, işçi, işçi okula hizmet veren kişi, öğrenci hizmeti alan kişi ücretini peşin ödemiştir ama hizmetini alamıyor, mağdur. Yani burada işçi diyor benden kaynaklı bir sorun yok, ben yine çalışmak istiyorum ama okul diyor ki şu an çalışma imkanı yok, çalışamıyorsun. Hani burada nasıl bir yol izleyecek? Burada okulla çalışan arasındaki ilişki işçi işveren ilişkisi. Bu da daha sonraki ileriki dava süreçlerinde bunu da yine belki bir başka bir canlı yayında işçi işveren ilişkisi yönünden değerlendiririz. Çünkü kanunda işverenlere bir takım haklar tanıdı. Hani işçini işten çıkartamazsın ama ücretsiz izne ayırarak askıda tutabilirsin ve bundan kaynaklı olarak da işçiye günlük belli bir ücret ödenir tarzı bir genelge yayınlandı.
Hı hı. Evet.
Tabii bu da normalde atıyorum o işçi 5000-6000 maaş alırken şu an bu çalışma ödeneğinden, kısa çalışma ödeneği başlığı adı altındaki ödenekten dolayı tabii ki belki maaşının üçte birini alacak ama dediğim gibi burada bir mağduriyet olacak. Yani bu mağduriyeti çözmek imkansız. Ama kanunun tanıdığı haklar eşliğinde bu mağduriyetin giderilmesi adı altında Haklarını arayabilirler.
Evet.
Dediğim gibi o ilişki biraz daha işçi işveren ilişkisi ve uzun bir konu. Umarım onu başka bir gün daha detaylı olarak irdeleriz.
Hı hı. Evet. İnşallah. Siz sanırım epey bir hazırlık yapmışsınız.
Evet, bu program için özel bir çalışma hazırladım.
Evet.
Az önceki bahsettiğimiz ayıplı hizmetle ilgili son bir iki cümle daha söyleyeyim. Şimdi bu davayla ilgili şimdi şu da çok soruluyor. Hani ben okula ödemeyi bırakırsam okul bana karşı herhangi bir hukuki işlem başlatabilir mi? Ya da ben bununla ilgili dava hakkımı ne zaman kullanabilirim? Şimdi kanun gereği bu konuyla ilgili dava hakkınızı 2 yıl içinde kullanabilirsiniz. Yani hemen bugün okula ben gidemedim, yarın ben okula dava açayım diye hareket etmek şu an için çok erken bir aşama. Dediğim gibi ilk önce yazı bekleyip okulun sunduğu imkanları ve telafi edecekleri unsurları gözetmek lazım. 2 yıl içinde bu konuyla ilgili dava açabilme hakkı söz konusudur. Bununla ilgili de dava açmadan önce hani bu konuyu ayıplı hizmetten gidersek tüketici mahkemesi alanına girmektedir tüketici kanunuyla ilgili işlemler. Tüketici mahkemesinde de dava açmadan önce tüketici hakem heyetlerine başvuru zorunluluğu bulunmaktadır. Yasal sınırlara uyuyorsa.
Evet.
Örneğin ilçelerdeki tüketici hakem heyeti sınırı bu yıl için 6.920 TL'ye kadar olan parasal sınırlar, illerde de 10.390 TL'ye kadar olan parasal sınırlar. Yani sizin okuldan talep edeceğiniz para 6.920 TL'nin altında bir paraysa dava açmadan önce hakem heyetine başvuru hakkınız bulunmaktadır. Talep edeceğiniz, evet, valiliklerde bulunan ilçe tüketici hakem heyetleri vardır.
Bu da valiliklerde.
Aynı zamanda ilk tüketici hakem heyetleri vardır. Onda da parasal sınırlar 10.390 TL'dir. Valiliklerde ve kaymakamlıklarda yer alıyor. Kaymakamlıklarda da hakem heyetleri var. 10.390 TL'den daha düşük bir miktarda bir para talep ediyorsanız okuldan, bununla ilgili de dava açmadan önce hakem heyetine başvuru zorunluluğunuz bulunmaktadır. Eğer sınırlarınız daha yüksekse,
Burada hakem heyeti belirliyor aslında alıp almayacağını.
tabii ki bu parasal sınırlarda bir talebiniz varsa hakem heyeti buna göre bir karar veriyor. Süreç o şekilde başlıyor ama talep edeceğiniz miktar tabii ki hani bazı üniversiteler var yıllığı 50.000 TL'lik 50.000 TL.
Evet.
Örneğin aldığınız hizmetle kıyasen verdiğiniz ücreti değerlendiriyorsunuz ve 10.390 TL'nin daha üstü bir rakamsa direkt tüketici mahkemesinde dava açma hakkınız söz konusu.
Evet. Peki programımızın sonuna geldik. Biliyoruz ki Türkiye dünyaya göre koronavirüste çok daha iyi durumda ve her ne kadar sıkıntılar yaşanıyor olsa da ülkemizde sağlık her şeyden önce geliyor diyoruz. Ve sizin son olarak eklemek istediğiniz ya da izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınız var mı?
Ben şunu söyleyebilirim. Şu an olağanüstü bir süreçten geçiriyoruz ve herkesin bir şekilde mağdur olduğu bir süreçten geçiyoruz. Bundan dolayı mağduriyeti minimum seviyede giderebilmek kişi için en lehine durum olacaktır. Bu süreçler İnşallah ilk fırsatta en kısa sürede sonuçlanacaktır. Öncelikle buna inanarak daha sağlıklı ve dikkatli olarak hareket etmek lazım. Şu süreçler tamamen sona erdikten sonra da ben eminim ki zaten okullar, üniversiteler, işverenler bu şekilde mağduriyetleri gidereceklerdir. Sadece birbirimize biraz daha süre vermemiz gerekmektedir. Biraz daha sağduyulu olmak gerekmektedir. Bu süreçler geçtikten sonra da bütün mağduriyetlerin gerek devletimiz nezdinde gerekse de hizmet sağlayan işveren tarafından gidereceği kanaatindeyim. Biraz daha sağduyu temenni ediyorum.
Evet, İnşallah. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık. Evet sevgili izleyicilerimiz, İnci Gül'le Biz Bize programının sonuna geldik. Önümüzdeki haftaya farklı bir konu ve konukla tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.